Merhaba, ben Sistem Global Danışmanlık Globalleşme Koordinatörü Hazal Bedir. Bugün sizlere yurt dışına açılmak isteyen firmalar için neden Birleşik Krallık'ın önemli ve fırsatlara sahip bir pazar olduğunu anlatacağım. Birleşik Krallık dünyanın 6. büyük ekonomisi ve özellikle fintech, teknoloji, otomotiv gibi sektörlerde çok önemli pazar avantajlarına sahip. Şeffaf ekonomisi, vergi avantajları ve Dünya İş Yapma Kolaylığı Endeksinde 8. sırada olmasıyla aslında yurt dışına açılmak isteyen firmalar için en önemli pazarlardan bir tanesi olabilir. Birleşik Krallık, kültürel çeşitliliği, istikrarlı ekonomisi ve yabancı yatırımlara açık ve dostane olan iş ortamıyla aslında yurt dışından gelen firmalar için oldukça önemli bir lokasyon. Birleşik Krallık'ta şirket ya da şube kurmak isterseniz bu yalnızca 1-2 gün sürüyor. Neden? Çünkü Birleşik Krallık'ta bürokratik işlemler genellikle çok daha az. Sadece 1-2 gün içerisinde şirket, şube ya da Türkiye'deki tüzel kişiliğinizin bir iştirakini kurarak Birleşik Krallık'ta işinizi kurabilirsiniz. Ve bunu yaparken sermaye zorunluluğu ya da İngiltere'de bulunmanız gerekmez.